Değerli izleyiciler, günün önemli gelişmelerini aktarmak için ekranlarınızdayız. Kayseri'de düzenlenen uyuşturucu operasyonunda 5 zanlı gözaltına alındı.
İl Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Şubesi ekipleri, kentte uyuşturucu ticareti yapan ve torbacı olarak tabir edilen sokak satıcılarına yönelik operasyon düzenledi. Operasyonda 22 yaşındaki HGD, 19 yaşındaki KY, 20 yaşındaki FD, 42 yaşındaki HK ve 44 yaşındaki YY gözaltına alındı. Zanlılardan 10 parça halinde 88,1 gram sentetik uyuşturucu ve ruhsatsız tabanca ele geçirildi. Şüphelilerin emniyetteki işlemleri devam ediyor.
Kayseri'de yıpranan Türk bayrağını öpüp alnına koyan çocuğa İl Emniyet Müdürlüğü'nce bayrak hediye edildi.
Polis ekipleri Kocasinan ilçesi Yeni Mahalle'de bir binaya asılı Türk bayrağına bir kişi tarafından zarar verildiği ihbarı üzerine çalışma başlattı. Binanın güvenlik kamerasını izleyen ekipler, 12 yaşındaki bir çocuğun mevsim şartlarından dolayı yıpranan Türk bayrağını öpüp alnına koyduğunu ve bayrağı yanına alarak uzaklaştığını tespit etti. Ekipler ikamet sahibine ve ismi açıklanmayan çocuğa ulaşıp Türk bayrağı hediye etti. Çocuğa bayrağı teslim eden emniyet personeli, bayrağa olan hassasiyetinden dolayı çok teşekkür ederiz. Bu yüzden biz sana bayrak hediye etmek istedik. Çok teşekkür ederiz diyerek öpüp alnına koyduğu bayrağı çocuğa verdi. Çocuk da öpüp alnına koyduğu bayrağı teslim aldı, polislerle fotoğraf çektirdi. Paylaşımda vatan ve bayrak sevgisiyle büyüyen çocuklarımıza güzel ve huzurlu bir gelecek sunmak için yürüttüğümüz mücadele aralıksız ve kararlı bir şekilde devam edecektir ifadesine yer verildi.
Kayseri Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Daire Başkanlığı ekipleri doğal afet, yangın, kaza, arama kurtarma gibi sorumluluk alanına giren her konuda tüm canlıların imdadına koşmaya gayret gösteriyor. İtfaiye ekipleri bir ayda 1150 olaya müdahale etti, 988 eğitim ve 84 denetim gerçekleştirdi.
Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç'ın talimatıyla daha da güçlendirilen itfaiye teşkilatı 17 istasyon, 56 araç ve 320 personelle görevini başarılı bir şekilde yürütüyor. Kayseri başta olmak üzere ihtiyaç duyulan her bölgede yangından trafik kazasına, doğal afetlerden kurtarma operasyonlarına kadar birçok olayda görev üstlenen Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Daire Başkanlığı ekipleri Eylül ayında 776 yangın, 90 trafik kazası, bir su baskınına müdahale etti ve 283 kurtarma çalışması gerçekleştirdi. Ekipler ayrıca 988 eğitim seminerine katıldı ve 84 denetim yaptı. Büyükşehir Belediyesi güçlü kadrosu ve modern ekipmanlarıyla tehlikeye düşmüş tüm canlıları korumak ve kollamak için görevini başarıyla sürdürüyor.
Kayseri'de hakkında kesinleşmiş hapis cezası bulunan kadın polis ekiplerince düzenlenen operasyonda saklandığı gardıropta yakalandı.
Kayseri Emniyet Müdürlüğü Aranan Şahıslar Büro Amirliği ekipleri hakkında yakalama emri bulunan şüpheli ve hükümlülerin yakalanmasına yönelik çalışma başlattı. Dolandırıcılık suçundan 22 yıl 6 ay 10 gün kesinleşmiş hapis cezası bulunan 40 yaşındaki HMA, yağma suçundan 17 yıl 6 ay kesinleşmiş hapis cezası bulunan 25 yaşındaki DSV, kişiyi hürriyetinden yoksun kılma suçundan 12 yıl 2 ay 29 gün kesinleşmiş hapis cezası bulunan 48 yaşındaki AE'nin adreslerini tespit eden ekipler operasyon düzenledi. DS'nin saklandığı evde arama yapan ekipler hükümlü kadını gardıropta yakaladı. Operasyonda gözaltına alınan 3 hükümlü emniyetteki işlemlerinin ardından cezaevine teslim edildi.
Uludağ Üniversitesi Veteriner Fakültesi Viroloji Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Kadir Yeşilbağ, insana yönelik yerli kuduz klinik öncesi çalışmalara geçildiğini söyledi.
Erciyes Üniversitesi'nin ev sahipliğinde düzenlenen 5. Uluslararası Aşı Bilim Kongresi'ne katılmak için Kayseri'de bulunan Yeşilbağ, kuduz hastalığının insanlık tarihinde bilinen en eski zoonoz hastalık olduğunu belirtti. Kuduz hastalığına yakalanan insanların hemen hemen tamamının hayatını kaybettiğinin görüldüğüne değinen Yeşilbağ, bu nedenle mutlaka tedavi uygulanması gerektiğini ifade etti. Yeşilbağ, Türkiye'nin yüksek kuduz riski altındaki ülkelerden olduğuna dikkati çekerek, kuduzun taşıyıcısı çok sayıda hayvan türü bulunduğunu bildirdi. Yarasalar, vahşi hayattaki etçil hayvanlar, kedi ve köpeklerin bu sınıfa girdiğini dile getiren Yeşilbağ şunları kaydetti.
Bunlar içindeki en önemli rolü köpekler üstleniyorlar. İnsanlardaki vakaların %99'dan fazlası köpeklerle ilişkilidir. Yani köpek aracılı kuduz vakalarıdır. Dolayısıyla ülkemizde de benzer bir durum söz konusudur. Ülkemizde yılda yaklaşık 450 bin civarında kuduz riskli temas vakası ortaya çıkmaktadır. Yani bir şekilde kuduz riskli bir hayvanla temas olan insan sayılarını veriyoruz. Dolayısıyla bu sayı her geçen gün artmaktadır. Düzenli bir artış göstermektedir. Buradaki temel etkenlerden birisi de doğal olarak insan-hayvan temaslarının artmış olmasıdır. Genel olarak köpek popülasyonunun da bunu etkilediğini değerlendirebiliriz.
Yeşilbağ, Türkiye'de kuduz hastalığına yakalanmış insanlara dünyada bilimsel olarak en son tedavi yöntemi neyse onun uygulandığını söyledi. Kuduz hastalığında kullanılacak aşının yerlileştirilmesinin önemine dikkati çeken Yeşilbağ şunları kaydetti.
Şimdi Türkiye aslında kuduz aşısını üretilmeye başlayan ilk ülkelerden birisi. Çok geçmişe yönelik eski bir tarihimiz var. Fakat zamanla bu teknolojik gelişmelere ayak uydurulamadığı için Türkiye'de kuduz aşısı üretilimi sekteye uğramış durumdadır. Fakat güncel olarak yaptığımız çalışmalarla, özel sektör ve üniversite işbirliğiyle yaptığımız çalışmalarda Türkiye'de özel sektörde hayvanlar için kuduz aşısının geliştirilmesi ve üretimine yönelik araştırma, geliştirme, altyapı ve üretim faaliyetlerini yeniden başlattık.
Şu anda yurt dışı bu aşının satış işlemleri devam ediyor. Yurt dışına gönderiliyor. Türkiye'de de lisanslanması için bir takım çalışmalar şu anda tamamlanmak üzere diyebiliriz.
Yeşilbağ hayvanlarda kullanım için yılda yaklaşık 2 milyon doz, insanlarda kullanım için yaklaşık 1,5 milyondan fazla kuduz aşısının ithal edildiğine işaret etti. İnsana yönelik yerli kuduz aşısı ile ilgili çalışmaların sürdüğünü belirten Yeşilbağ şu bilgileri verdi.
Biz de Adıyaman'da kurulu bir hayvan sağlığına yönelik daha önceden faaliyetler gösteren ama insan sağlığına yönelik çalışmaları da olan, hatta Covid-19 sürecinde projeler yürütmüş bir kurum, özel sektör kuruluşuyla bu aşının geliştirilmesine ilişkin yerli insan kuduz aşısının geliştirilmesiyle ilgili proje gerçekleştirdik. Şu anda tamamlanma aşamasında.
Kurulduğu günden bu yana vatandaşların yoğun ilgi gösterdiği Maharetli Eller Kadın Üretici Pazarı bu ay ikinci kez Harman Meydanı'ndaki yerinde kurulacak.
Her ayın birinci ve üçüncü pazarı gerçekleşen organizasyon, 20 Ekim Pazar günü el emeği ürün meraklılarının buluşmasına imkan sağlayacak. Talas Belediyesi ile Kadın Girişim Üretimi ve İşletme Kooperatifi işbirliği ile yürütülen Maharetli Eller Kadın Üretici Pazarı'nın bu pazar günü de yoğun ilgi görmesi bekleniyor.
Arkadaşım yapıyor. Merhaba, kolay gelsin. Yine arkadaşlarımızdan.
Ev hanımları tarafından hazırlanan birbirinden değerli el emeği işlerin sergilendiği pazarda el işi tekstil ürünlerinden kışlık yiyeceklere, ev yemeklerinden süs eşyalarına kadar pek çok ürün satışa sunuluyor.
Melikgazi Belediyesi'nin gençlere yönelik proje ve yatırımları sürüyor. İlçe genelinde sayısı 15'e ulaşan, öğrenciler tarafından yoğun ilgi gören akıl küpü kütüphanelerinin sayısı da artacak.
Melikgazi Belediye Başkanı Mustafa Palancıoğlu, akıl küpü kütüphanelerinin gençlerin ders çalışmalarına ve sosyalleşmelerine imkan sağladığını belirtti. İlçe genelinde sayısı 15'e ulaşan, öğrenciler tarafından yoğun ilgi gören akıl küpü kütüphanelerinin sayısını daha da artıracaklarını belirten Başkan Palancıoğlu, Melikgazi'mizde 7'den 70'e bütün vatandaşlarımız için ihtiyaç dahilinde hizmetlerimizi, projelerimizi hayata geçiriyoruz. Önce gençlik temasıyla birbirinden farklı ve nitelikli projelere imza attık. Gençlerimize yönelik hizmetlerimizden biri olan akıl küpü kütüphanelerimiz, Melikgazi'miz genelinde yoğun bir şekilde hizmet veriyor. Gençlere yatırım, geleceğe yatırım diyerek ilçemize 5 yılda tam 15 adet kütüphane kazandırdık. Sayısı 15'e ulaşan kütüphanelerimizde gençlerimiz hem ders çalışabiliyor hem de sosyalleşebiliyorlar. Gençlerimize konforlu ve kaliteli bir ortamda ders çalışma, sosyalleşme ve gelişme imkanı sağlayan kütüphanelerimizden bütün gençlerimiz istifade edebilir. Grup çalışma ofisleri, özel çalışma ofisleri ve kafeteryası ile hizmet sağlayan kütüphanelerimizin toplam üye sayısı 52 bini geçmiş durumda. Kütüphane sayımızı arttırmaya, gençlerimiz için nitelikli hizmetlerimizi hayata geçirmeye devam edeceğiz dedi.
Kayseri'de bir otomobilden hırsızlık yapan iki kişi polis ekiplerinin 40 saatlik kamera incelemesi sonucu tespit edilerek yakalandı.
Barbaros Mahallesi'nde bir otomobilde meydana gelen hırsızlık olayı ile ilgili olarak Kocasinan Suç Önleme ve Soruşturma Büro Amirliği ekipleri çalışma başlattı. Ekiplerce yapılan 40 saatlik kamera incelemesi sonucu şüphelilerin MS ile SÖ olduğu belirlendi. Şüpheliler düzenlenen operasyonla gözaltına alındı. Ele geçirilen çalıntı malzemelerse sahibine teslim edildi.
Değerli izleyiciler, bültenimize spor haberleriyle devam ediyoruz. Süper Lig'in 9. haftasının açılış maçında temsilcimiz Bellona Kayserispor, Gaziantep Futbol Kulübü ile 2-2 berabere kaldı.
Halil Umut Meler'in yönettiği maçta temsilcimiz Bilal Beyazıt, Gökhan Sazdağ, Atama, Karol, Hasan Ali Kaldırım, Kartal Kayra Yılmaz, Ali Karimi, Boamorte, Cardoso, Mane ve Bahoken 11 ile çıktı. Ali Karimi 46. dakikada yerini Burabia'ya, Boamorte 77. dakikada yerini Akah'a, Mane 88. dakikada yerini Ramazan Civele'ye, Bahoken de 46. dakikada yerini Nazon'a bıraktı. Sarı Kırmızılı ekibin golleri 24. dakikada Boamorte ve 57. dakikada Cardoso'dan. Gaziantep Futbol Kulübü'nün golleri ise 22. dakikada Okereke ve 45+1. dakikada Kozlovski'den geldi. Kayserispor'da 12. dakikada Atama, 35. dakikada Ali Karimi, 74. dakikada Boamorte, Gaziantep Futbol Kulübü'nde ise 26. dakikada Ertuğrul Ersoy sarı kart gördü. Maçta gelişen önemli pozisyonlarsa şöyle. 22. dakikada sağ kanattan ceza sahasına giren Soresco'nun yerden pasında ceza sahasında Okereke meşin yuvarlağı ağlara gönderdi. 27. dakikada Kayserispor beraberliği yakaladı. Gaziantep Futbol Kulübü ceza sahasında rakibinden topu kapan Cardoso'nun ortasında Boamorte'nin kafa vuruşuyla meşin yuvarlağı filelere gönderdi. 45+1. dakikada Gaziantep Futbol Kulübü tekrar öne geçti. Sol kanatta Ndiaye'den aldığı pasla ceza sahasına giren Kozlowski'nin yerden sert şutunda meşin yuvarlak ağlara gitti. 57. dakikada Kayserispor skoru 2-2 yaptı. Nazo'nun topuk pasıyla ceza sahasında topla buluşan Cardoso'nun vuruşunda meşin yuvarlak ağlara gitti. Yan hakemin ofsayt gerekçesiyle bayrağını kaldırdığı pozisyonda VAR incelemesinin ardından hakem gol kararı verdi. Kayserispor bu sonuçla ligdeki 5. beraberliğini aldı.
Erciyes Kayak Merkezi'nde kurulan Türkiye'nin ilk yüksek irtifa tenis kortlarında yerli ve yabancı sporcular güç depoluyor.
Tenisçiler Erciyes Dağı'nın eteklerinde 2300 rakımda kurulan kortlarda performanslarını artırmak için kamp yapıyor. Avustralya açığın elemelerinde mücadele edecek milli tenisçi Berfu Cengiz de hazırlıklarını merkezde sürdürüyor. Milli sporcu merkezde düzenlenen uluslararası tenis turnuvasına katılmak için Kayseri'ye geldiğini, turnuvanın ardından çalışmalarına burada devam ettiğini söyledi. Yüksek rakımda hazırlık yaptığını belirten Cengiz şunları aktardı.
Bu da aslında faydaları da var. Vücutta daha iyi dayanıklılık da sağlıyor. Birkaç gün önceden geldim. Antrenmanlarım da güzel geçti. İyi hazırlandım. Tabii koşular önemli. Nefes, çünkü birazcık nefes almak zorlaşıyor burada. Ama iyi hissediyorum. Bugünkü maçım için de hazırım. Diğer turnuvalara da fayda sağlayacağını umuyorum. Çünkü burada yüksek rakımda oynadığımız için diğer turnuvalarda daha rahat bir şekilde oynayacağımızı düşünüyorum.
Merkezde kamp yapan Rus tenisçi Anastasia Gireva ise ilk başta nefes almakta zorluk çektiğini, daha sonra alıştığını ve yüksek irtifada güç topladığını anlattı. Gireva, daha önce hiç bu kadar yüksekte oynamadım. Bir tek Rusya'da 1200 metrede bir kamp merkezinde oynadım ama 2300 metre gerçekten çok farklı, çok zorlayıcı dedi. Yüksek irtifada kamp yapmanın önemine değinen Gireva, deniz seviyesinde yapacakları müsabakalara daha hazır ve güçlü katılacağını ifade etti. Merkezde kamp yapan tenisçi Deniz Dilek de şunları kaydetti.
Burası ilk önce Türkiye'de bir ilk olduğu için 2300 metrede hani hiç tenis kortları yok. Burası buraya gelen herkes için bir ilk. Yani güzel bir tecrübe aslında. Hani mental olarak ve fiziksel olarak zorluklar var. Ve tenisçiler olarak buna hani uyum sağlamak hepimiz için farklı bir şans diyeyim.
Değerli izleyiciler, sizler için günün önemli gelişmelerini ekranlarınıza taşıdık. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.